Hoş geldiniz. 14 Aralık tarihinde bir Gürcü ailesi Ilgar Dağı'nda mahsur kalmıştı. Çok yoğun tipinin olduğu bir gündü. Arkadaşlarımız tabii tedbirli bir şekilde ama neredeyse göz gözü görmüyordu. Gecenin o vaktinde yürüyerek intikal edip orada 5 tane canı kurtarmış oldular. Donma riskiyle karşı karşıya kalmışlardı. Tabii gerek AFAD'ımız gerek jandarma arama kurtarma personelimiz fedakarca, çok gayretli bir şekilde, tabii tedbirli ama yeri geliyor kendi canlarını bile düşünmeksizin vatandaşımızın, insanımızın hayatını kurtarmak için fedakarca çalışıyorlar. Ben kendilerini tebrik ediyorum. AFAD Müdürümüzü, jandarma komutanımızı, JAK personelimizi tebrik ediyorum. Bu manada da arkadaşları ödüllendireceğiz.
Çok sağ olun. Tamam.
Güvenliği, kendi güvenliğimizi asla riske atmayacağız. Tedbirli bir şekilde, gayretli bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Emeğinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ederiz.